Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Çok soğuk abi, burası niye böyle? Nasıl kurtulacağım buradan? Abi baksanıza, sadece bir tane samandan yapılmış yatağım var. Onun dışında başka hiçbir şeyim yok. Nasıl çıkacağım? Hayır. Ama neyse arkadaşlar. Bakın ben buraya Türk bayrağı diktim arkadaşlar. Türk bayrağını sevenler çabuk like atsın. Tabii ki de seviyorum. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar benim buradan kurtulmam lazım. Çok kötü burası, çok soğuk. Ne yapacağım ya, ne yapacağım? En iyisi bizim çocukların yanına gitmeliyim arkadaşlar. Bizim çocukları bulabilirsem bu iş biter. Hadi bakalım, onları bulmam lazım. Onlarla aynı yere geldik, onları kaybettim. Ama bu dağın arkasında olmaları lazım onlar da. Hemen arkadaşlar gidelim. Allah, şuna bakın arkadaşlar. Mamut var. Kaçıncı yüzyıldayız abi? Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Çabuk çocukların yanına gitmem lazım. Onları bulmam lazım. Galiba buralarda bir yerlerdeydi. Hadi bakalım gidelim. <laughs> Yeter artık. Onları bulmam lazım. Ha? Buldum. Buldum çocuklar. <laughs> Çok yoruldum, çok yoruldum. Çocuklar, çocuklar. Aa, Kamil.
Ya kardeşim sen neredesin ya? 2 saattir seni arıyoruz seninle.
Ay evet ya, sen neredesin ya? Biz seni beklemek zorunda mıyız?
Arkadaşlar o kadar oldu mu ya? 2 saat olduysa hava kararırsa ne yapacağız? Vallahi kardeşim geldim, tamam tamam.
Ay geldin geldin de artık girebilirsin.
Ha, niye gideyim kardeşim? <gasps> Ama işte burada kamp ateşi de var. Oo abi, her tarafım ısınıyor.
Çabuk çık dedim, ne yapıyorsun?
Ha, ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun kardeşim? Alt tarafı ısınmaya geldim buraya.
Ama kardeşim istemiyorum seni ya. Sen bizi sattın, biz de seni satıyoruz. Git buradan.
Ha, doğru mu diyorsunuz arkadaşlar? Beni izlemiyor musunuz? Vallahi ben bunu unutmam ama.
Yapacak bir şey yok valla, ben de onun yalancısıyım. Seni seviyoruz ama istemiyoruz maalesef, kusura bakma yani.
Bunlar ciddi. Tamam, bu yaptığınızı unutmayın. Kamil, Selin, ikinizin de var ya gününü göstereceğim. Ne yapacağım abi? Bunların yanında da duramıyorum. Acaba kamp ateşini çalsam mı ya? Ha, demek öyle. Siz beni istemiyorsunuz değil mi Selin?
Ay ben istemiyorum tabii ki ya. Vallahi bıktım senden.
Sen de istemiyorsun Kamil. Tamam. O zaman arkadaşlar. Bekleyin lan siz. Al işte, al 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 al. Hemen kırıyorum, hemen kırıyorum, hemen. Evet evet evet, kırıldı kırıldı.
Aa, sen ne yapıyorsun be?
Vallahi yapacak bir şey yok. <laughs> Bakın arkadaşlar, kömürü de aldım. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Ama bir şey diyeceğim. Ben niye böyle bir şey yaptım abi? Ben ne yapacağım şimdi? Kamp ateşi de yok. <laughs> Öleceğim, öleceğim. Soğuktan öleceğim, soğuktan öleceğim. Donacağım valla. Uykum da var ama uyursam ölürüm. Neyse, eski yere gitmek lazım. Şuraya gitmem lazım arkadaşlar. Eski yerime gideceğim. En azından orada kötü de olsa bir evim vardı. <laughs> Donuyorum, donuyorum, donuyorum. Geldim arkadaşlar, her tarafım buz oldu. Tamam, yaklaştım, yaklaştım. Hemen şöyle gidelim. Tamam, geldim. Evime geldim. Eve baksanıza ya. Üstümdeki buzu kırmam lazım. Hemen yüksek bir yerden atlasam galiba üstümdeki buz kırılır. Hemen şuradan toprak kazıyorum. Şunu kazdım. Şunu da kazalım. Tamam. Baksanıza buz tuttum abi. Her tarafım buz oldu. Yapacak bir şey yok. Atlıyorum, atlıyorum, atladım, atladım. Kırılacak, kırılacak. Bir tane daha atlayacağım. Bir tane daha atlarsam belki kırılır. Hadi bakalım. Atladım. Tamam. Son, son, son. Hadi bir tane daha, hadi bir tane daha. Hadi bakalım. Atladım. Oh. Tamam. Geri döndüm, geri döndüm. Hala ölmedim. İyiyim, iyiyim. Tamam, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar en iyisi burada biraz şöyle kestirmek. Ama uyursam hipotermi geçirir, ölebilirim. Abi çok korkunç. Hayır, hayır, uyumayacağım. Uyumayacağım, uyumayacağım, uyumayacağım. Yardım çağırmam lazım. Benim arkadaşlar acil yardım çağırmam lazım. Nasıl yapacağım, nasıl yapacağım? Neyse, en azından burada biraz ısı dengemi, vücut ısımı yerinde tutabilirim abi. Hemen bekleyeceğiz. Ha, bir dakika. O ses de ne? Çabuk dışarıya bakmam lazım. Ha? Bir dakika. Bu da ne? Hayır. Hayır, 99 Nights'daki Owl olması lazım. Yani baykuş bu arkadaşlar. Doğru değil mi? Sensin değil mi o?
<laughs> Merhaba evlat. Nasılsın bakalım? Burada ne işin var senin?
Hayır, o cidden abi. Bu baykuşu biliyorum ben. Buraya arkadaşlarım getirdi beni ama ben burada kayboldum. Arkadaşlarım beni terk etti.
Ha, demek öyle. O zaman gitme zamanı evlat. <laughs> Evet evlat, neredeyse geldik sayılır. Bak bakalım, burası benim mekanım. Bakalım seni burada ne yapabiliriz?
Aa, ne yaptın? Az daha ölüyordum. Ha, ha.
Gel bakalım çabuk evlat, takip et beni.
Nereye gidiyoruz ya? Bıktım artık ya. Nereden çıktın karşıma? İyi misin kötü müsün belli değil ya. Evlat evlat. Ha? Ateş! Ateşi buldum. Vallahi ateşi buldum. Oh, oh. Abi bakın sonunda ya. Sonunda bir ateş ya. Teşekkür ederim baykuş.
Önemli değil. Merak etme, sen benim artık bu saatten sonra bir oğlumsun, bir evladımsın.
Ha, evladım mıyım? Ama emin misin buna? Sen baykuşsun. Ben de insanım. İster misin böyle bir şey?
Evet oğlum, sen istersen ben de isterim.
Evet, ben de isterim. Ha? Nereye gidiyorsun sen?
Beni takip et oğlum, seni bir yere götüreceğim.
Nereye gidiyoruz acaba ya? Ha, tamam geliyorum. Arkandayım baykuş baba. Tamam. Burası mı? Burada ne yapacağız ki?
Galiba bana bir şeyler yaptıracak gibi gözüküyor.
Evet oğlum, sen zekisin. Hemen anladın ne yaptıracağımı. Buranın benim olduğunu bilmiyorlar. Benim olduğunu bilmeleri için senin buraya bir benim heykelimi yapman lazım.
Heykelini mi? Nasıl yapacağım bu ki bunu? Benim sadece 2 tane kömürüm var. Nasıl yapacağım?
Tabii ki de işlem basit. Arkadaşlarından Game Mode 1'e geçmeni iste. Game Mode 1'e geçirsin arkadaşların seni.
Game Mode 1'e mi? Arkadaşlar lütfen buraya kadar izlesiniz. Kanalımıza abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer bunu yaparsanız Game Mode 1'e geçeceğim. Ne olursunuz arkadaşlar, ne olur. Evet arkadaşlar, Game Mode 1'e geçtim sayenizde. Hepinize teşekkür ediyorum. Ha, burada mısın Baykuş? Evet, o da burada arkadaşlar, bakın.
Tabii ki de buradayım oğlum. Tabii ki de seni baban yalnız bırakmayacak hiçbir zaman. İyi ki varsın oğlum benim.
Teşekkür ederim. İlk defa birisi bana böyle bir şey dedi. Tamam baykuş baba. O zaman senin heykelini yapmaya başlıyorum hazırsan yavaştan.
Tamam oğlum, nasıl istersen.
Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Siz de bakın arkadaşlar, acaba ona benzeteceğim mi? Önce bir malzemelerimi alalım. Evet, 3 tane malzeme yeterli gibi. Tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle ilk başta bacaklarından başlayalım. Bacakları bunun biraz bakalım. Aynen, bu iyi arkadaşlar. Şöyle de çentik atalım şöyle arkadaşlar. Ayakkabı gibi. <laughs> Ha, Baykuş babanın da ayakkabısı olsun. Tamam arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle arkadaşlar gövdesine başlayalım. Abi bu biraz sıkıntılı olacak. Baykuş bu arada senin hiç karın, çoluğun, çocuğun vesaire yok mu ya?
Vallahi benim hiçbir zaman olmadı. Sadece seni sahiplendim hayatım boyunca. İlk defa o da öyle oldu.
Ben mi? Neyse, galiba iyi şans oldu bu. Neyse arkadaşlar, devam edelim bakalım. Bacakları böyle bakalım. Aynen, biraz daha bunu büyütmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle biraz daha yukarı doğru çekiyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni kanalımız haberiniz olsun. Lütfen kanalımıza abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayın canım ailem. Hadi bakalım şöyle yapalım. Aynen. Tamam abi. Şimdi şöyle de buradan bunları birleştiriyorum. Şöyle birleştirdim bakalım. Acaba benzedi mi? Aa, benzedi. Vallahi benzedi. Hatta biz bunu şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle tam bir gövdesi, baykuş gövdesi olsun. Tamam arkadaşlar. Bakalım bakalım olmuş mu? Olmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu biraz da geriye doğru şöyle büyütelim. Şöyle şöyle hızlıca arkadaşlar bunu yapmak istiyorum. Galiba baykuş bizi kurtaracak arkadaşlar bunu yaparsak. Hatta bir soralım. Baykuş, baykuş.
Evet oğlum, seni dinliyorum.
Ben bunu yaptıktan sonra sen beni ne yapacaksın? Yani kurtaracak mısın yani, o anlamda soruyorum.
Tabii ki de oğlum, biz boşuna yaptırmıyoruz bunu. Sen yap bakalım, sürpriz sonda.
Sürpriz sonda mı? Çok merak ediyorum. Acaba ne olacak ya? Acaba ya kandıracak mı? Ya da beni harbiden kurtaracak mı arkadaşlar? Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlara yazın. Hemen şöyle arkadaşlar kanatlarını yapıyorum. Şöyle şöyle şöyle. Bakalım benzedi mi?
Bakalım arkadaşlar. Benzedi gibi ya. Aynen benzedi gibi abi. Gayet güzel işte. Daha ne isteyeceğiz abi? Tamam şöyle yapıyorum. Devam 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 devam. Bakalım arkadaşlar. Şimdi nasıl oldu? Öncelikle şöyle bakalım. Benzedi ha arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Vallahi benzedi gibi ha. Tamam abi. Bakalım şimdi baykuşumuza. Abi gayet benzedi. Harbi benzedi. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle kafasını yapmaya başlayalım. Kafası arkadaşlar bunun biraz zorlayacak tabii ki. Ama tabii ki de bu benim için çocuk oyuncağı. Hemen yapıyorum arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Gayet güzel gidiyor abi. Gayet güzel gidiyor. Bakalım şöyle. Aynen. Tamam arkadaşlar. Şöyle göz de ekleyelim. Bir de buna burun da ekleyelim arkadaşlar. Şöyle. Aa, abi aynısı oluyor. Aynısı oluyor. Tamam, o bitti, o bitti. Şimdi bir de bunun arkadaşlar kolları var. Kollarını ekledikten sonra heykeli hazır. Artık onu görenler onun baykuş olduğunu anlayacak arkadaşlar. Hemen şöyle koydum. Ondan sonra şunu da şöyle koyalım abi. Şunu da koy abi. Tamam. Abi bakalım şöyle. Abi bitti, vallahi çok güzel oldu. Şunu da şöyle koyduk mu? Eli harbiden oldu arkadaşlar. Bakalım başka bir şey var mı? Şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Belki şöyle. Aynen daha iyi oldu diyebilir. Ne diyorsun baykuş, nasıl oldu?
Hayatımda gördüğüm en güzel şeyi yaptın. Helal olsun oğlum sana. Sen benim bir tanem oğlumsun.
Ya teşekkür ederim baykuş baba. Harbiden öyle düşünüyorsan çok teşekkür ederim. Peki baykuş baba, şimdi kurtulacak mıyım?
Orasını tabii ki de düşündüm. Ama benim ağzımı yapmamışsın.
Ha, ağzını mı yapmamış mıyım? Aa, harbiden ağzını yapmayı unutmuşum. Hemen şöyle yapalım ağzını da. Hemen şöyle bakalım benzedi mi? Yani evet, benzediği gibi bir şey oldu arkadaşlar. Tamam baykuş baba, bu kadardı. Şimdi ne olacak peki?
Şimdi oğlum artık seni götürme vakti geldi. Keşke biraz daha dursaydın. Vallahi seni çok sevdim ben.
Baykuş baba isterim ama benim de dönmem gereken ailem, çoluğum, çocuğum falan vardır herhalde yani, bilmiyorum ama vardır ya. Lütfen bana yardımcı ol. Lütfen beni kandırmamış ol.
Sen şimdi beni kötü birisi olarak mı düşünüyorsun?
Hayır, ben seni iyi biri olarak düşünüyorum. Sen bence iyi birisin.
Aha, evet doğru bildin. Ben zaten iyiyim. Peki senden kurtulmak veya seni özlemek arasında kötü bir düşünce düşünüyorum.
Ya benden kurtulmuyorsun, beni özleyebilirsin ama. Tamam artık gitme zamanı baykuş. Hadi kendine iyi bak ama senin beni götürmen lazım.
Aa, evet benim seni götürmem lazım. Hadi bakalım gidiyoruz evlat. Seni çok sevdim. Neyse başka bir zamanda artık.
Evet hadi bakalım arkadaşlar. Biz gidiyoruz. Hadi bakalım baykuş, al beni kucağına, gidiyoruz arkadaşlar.
Evet evlat, gitme zamanı. Keşke biraz daha dursaydın ama yapacak bir şey yok. Seni ait olduğun köye gönderiyorum. İnşallah bir daha seninle karşılaşırız.
Hayır, korkunç baykuş veya baykuş baba. Teşekkür ederim yanımda olduğun için, seni çok seviyorum. Ama bir sonraki zamanlarda belki seninle bir daha görüşürüz be.
Olabilir evlat. Neyse, hadi kendine iyi bak. Hızlıca gitmeye çalışacağım.
Siz de bakın kendinize arkadaşlar. Ben artık gidiyorum köyüme. Teşekkür ederim videoyu sonuna kadar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.